Şimdi yaza giriyoruz. Çilek bacak, kuruluk, bir sürü problemimiz var. Bunlar için uzun zamandır kullandığım bir ürünü size göstermek istiyorum. Isana'nın yüzde on üre içeren bu kremi. Bunu çok seviyorum. Şimdi üre deyince idrardaki üreyle karıştırılıyor. Bu laboratuvar ortamında yapılmış bir üre. Yapısı biraz ağır, zor emiliyor. Cildiniz çok ıslakken duştan sonra hemen sürmeyin. Biraz daha böyle bir iki üç dakika sonra hafif nemliyken bunu sürün. Böyle olduğu yerde biraz dağıtmanız gerekiyor bu ürünü. Dirsekler, dizler, bacaklardaki kuruluklar için birebir bir ürün. Bu krem formda olanı, bunun losyon formda olanı da var. Krem formda olanı haftada bir iki defa kullanıp diğerini her gün de kullanabilirsiniz. Ama benim cildim atopiye eğilimli, daha kuru. O yüzden ben bunu her gün kullandığımda, duştan sonra kullandığımda da benim için sıkıntı yaratmıyor. Ama ilk kullandığınızda biraz yanma, batma hissedebilirsiniz belki. Yine cildinizi gözlemleyip sizin için en uygun olanı hangisiyse o şekilde devam etmeniz gerekir. Nemlendirme etkisi de yüksek olduğundan dolayı ben bunun üstüne bir de vücut losyonlarımdan geçiyorum. Hem nemlendirici kullanmam azaldı, hem de daha nemli tuttuğu için deriyi, nemlendirici losyonların içindeki parfümü tutma, yayma kapasitesi arttı. O yüzden kullanmaya devam edeceğim bir ürün. Onun üstüne de genelde bunu kullanıyorum. Kokusundan çok memnunum. Zaten bu markanın bütün ürünlerinden çok memnunum. Nemlendirmesine de bayılıyorum. Boynu bükük kaldı zaten, bitmek üzere. Bunu bitenlerde anlatacaktım ama tam bu videonun üstüne iyi geldi.